Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Ee, kim buldu?
Hoş bulduk. Buluşu bulan benim.
Çok geç kaldınız. Yıllarca bu perdeyi taktım.
Çok mu geç?
Şimdi mi bulunur bu?
Evet, geç mi kaldım?
Annem, annem beni bitirdi, bitirdi. Neyse ben oylamayayım sizi.
Bu zaten evlerimizde en büyük kaos haline gelen bir problemdi.
Evet, jürimiz sizi dinliyor. Kısa ve öz olarak hemen anlatıyoruz projemizi.
Merhabalar.
Buyurun.
Evet.
Ben sunumuna başlamadan önce bu projeyi hayata geçiren, aylarca uyumayan eşime çok teşekkür ediyorum.
Perdeleri astırırsanız bulur tabii.
Çok sağ olun, çok teşekkür ederim.
<laughs> Ne yapalım ama başka çaremiz yoktu. Hayatımızı kolaylaştırmak için bu sistemi yaptı eşimiz. Hepiniz biliyorsunuz ki perde asmak çok ciddi bir problem haline gelmişti. Ya eşlerimizi bekliyoruz ya çocuklarımızdan rica ediyoruz. Bu arada eşim dedi ki ben bir sistem geliştirdim.
<laughs> Gösterelim sistemi.
Sistemimiz bu şekilde bastonu çek aşağı asılmak suretiyle çalışmakta. Türk bayanının en kısa e, kol ve boyun hizasına kadar gelmekte. Bu e, stroke ipi sayesinde çalışmakta. Mıknatısların gücüyle tavandaki metalle yapışıyor ve asla bırakma yapmıyor. Rayımız kaç metre olursa olsun e, tek bir sistem, tek bir manyetik alan kafi gelmekte. Bizim tasarladığımız şey marketlerde bu şekilde satılması. Eğer şayet evimizdeki P V C başlamadık, kısmetse
Şu anda satılıyor mu? Başladınız mı?
Sizden sonra.
sizden sonra.
Bir yakından görebilir miyiz?
Yakından görebilir miyiz?
Dediği gibi Alperen, evet.
Tabii ben getirdim.
Tabii, bir saniye, bir saniye.
Çok iyi.
Şunda, şuradan şey yapalım.
Wow. Murat kırma.
Şöyle,
Yok yok kırılmaz.
Çekiyorsunuz, aşağı iniyor. Buradan söküyorsunuz, takıyorsunuz, sonra yapıştırıyorsunuz.
onlar e, portra ayakları sayesinde her raya geçiyor.
Almadı. Ve her rayı oluyor.
Bir vida sayesinde olmakta.
Me- her raya alüminyuma da oluyor, plastiğe de oluyor. Mevcuttaki rayın esnekliğini kullanıyoruz.
<laughs> Bir şey yok, bir şey yok.
<laughs>
Şimdi farz misal sistem ray boyu altı metrede olsa bu kadar sistem, bir buçuk metrede olsa bu kadar sistem.
Ne kadar?
kırk dokuz T L düşünüyoruz.
kırk dokuz T L.
Evet.
Evet.
Satış fiyatı.
Satış
Satış fiyatı
Satış fiyatı.
fiyatı.
kırk
kırk dokuz T L.
Evet.
dokuz T L ve bir kerelik.
Satış fiyatı.
Bir kerelik.
Bir kerelik.
Mıknatıs hiçbir zaman şeyini kaybetmeyecek.
Ee,
Zaten senede üç kere indirilecek.
Evet.
Ama bir, bir dakika, perdenin ağırlığı, ağırlığını nasıl taşıyacak?
E, perdenin ağırlığı söz konusu gelince ortalama biz ağırlık olarak beş kilogramlık taşlı e, e, şey nedir o?
İtalyanlar, yang fonluklar.
İtalyan olsun. Yani biz bunların testlerini yaptık. Ondan sonra e, rayın önde gelen bir firmalar, firmasına bir e, sunum yaptık. Onlar da bizim e, sistemimize itimat etmeden iki kilogram ağırlığı direkt bastılar.
Tek noktadan hem de.
Tek noktadan iki kilogramı çekebilmekte.
şöyle çekiyorum, gerçekten hani gelmiyor. Yani şöyle bakın.
Gelmez.
Ve şöyle söyleyeyim.
Ben tabii biraz şey gibi çektim de.
Ama mıknatısına hepsini koymadık.
Yok yok. Şimdi şöyle.
Ha öyle mi? Bunlar
Tabii.
Bakın.
azlar mı?
Demo olduğu için koyamayız. Gelmez ki zaten.
Şöyle yaptık. Bu e, bizden önce Ankara'da bir fuara sunuma çıktı. Ön tarafına tek bir mıknatıs koydum.
Ha boş bunlar, doğru.
Tabii
Tabii boş boş.
Evet, evet şimdi görüyorum bunlar boş.
bunları e, boşa düşürdüm çünkü niye? Bayanlar çekip kontrol edemiyorlar.
Hmm.
Ama e, metraj esnasında yani gerçek kendi gücünü kanıtlayabiliyor.
Ama büyük bir evde büyük perde O perdenin belli bir kilogram ağırlığı var ve aşağı doğru kuvvet uyguluyor.
Evet.
Mıknatıs ne kadar onu tartabilecek ki?
Şöyle di- diyorum.
Tül perde olursa tamam.
Yani maksimum ne kadar?
Tül perde hafif.
dört buçuk metrelik
Hayır hayır, tül perde için değil. Bakın Kazakistan'da, yani videomuzu oynatamadık, evet.
biz videomuzu oynatabilir miyiz?
Bu şekilde dokuz metre U dönen camlar var. Ve sistem sadece başına konuyor. Ağırlık asla tülün her, yani mıknatıs sistemi bir seksenlik bölümünde kalıyor.
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Bakın burada e, ürünü geliştirmeniz açısından şunu söyleyeyim. E, madem bir şey var, bir tane de basit bir boru yaparsınız. E, e, ürünün iki tarafını e, vidayla sonla, e, basit bir vidalama sistemiyle sonlandırabilirsiniz. Yani e, bayan kimse sokar şeyi, e, elindeki sopayı o vidaya sokar. Burayı çevirdikten sonra e, ondan sonra e, orası kilitlenir. Tamam mı? Dolayısıyla mıknatıs düştü mü düşmedi mi şeyini ortadan kaldırır. Ben yıllar önce başka bir yarışmada e, bir başka perde aparatı görmüştüm. Onlar da aşağıdan e, böyle boru halinde e, takıp tırırıt yukarı e, şeye geçiriyorlardı.
Tek tek, evet.
E, yani güzeldi ama o fikir değil. Bu, bu daha iyi bir fikir aslında. Ona baktığınız zaman ama e, mıknatısın iki ucunu mutlaka sabitleyip bir e, yani vidalayıp o vidanın da ama basit bir vida sisteminde yani e, normal e, tek döndüğü zaman boşa çıkacak e, ve ondan sonra da mıknatısı aşağıya çekebilecek bir yöntem.
Evet.
Me- mekanik bir sistem de olabilir.
Tabii.
Ba- ha, mekanikten
Aşağıdan açılıp
Mekanik
bahsediyorum zaten.
vida yerine açılıp
daha basittir.
Vida dediğim mekanik ve şeyden.
kapanan dişli gibi olabilir. Evet.
Bir de ürünümüzün en büyük özelliği e, duvardan duvara sıfır çalışabilmesi.
Evet.
Ondan sonra mesela marketlerde de e, marketlerdeki sunum hazırlığımızı yaptık diyelim ki toplu konutlarda, evini yeni değiştirenlerde, dekoratöre verenlerde raya hazırlanmış sistem olarak böyle hazır seti alıp kullanma prosedürü içerisinde her şeyi hazır alıp takabilecekler. Ama mevcutta e, diyelim ki kendi evinde P V C rayı var. Şu şekilde alıp,
Böyle, bu şekilde oluyor.
evet bu şekilde alıp
Raylara geçiriyor.
Evet.
yani herhangi bir raya burada e, kanal vasıtasından geçiyor ve kullanıma başlayabiliyorlar on dakika içerisinde.
Başka varyasyonları olacak mı? Bir tek mamul olarak satılacak.
Yok, olacak. Onların da işte patentlerini başvurduk, bekliyoruz.
Fikir çok iyi. Maliyetin ile o evde kaç tane, bir evde normal olarak siz diyelim ki kaç tane pencere var?
Kaça çıkacak?
Kaça çıkacak komple?
beş camlık bir evse iki yüz elli lira diyelim.
Ne kadar?
beş camlık bir evse iki yüz elli.
Aradaki fark ne onu söylemek lazım. Yani böyle olmayıp da normal sistem kurduğunuzda ne kadar oluyor?
Şimdi şunu söylemek istiyorum. E, tarihte ilk ölen koca Rudolf Cornish.
Efendim efendim?
Rudolf Cornish.
İngiliz asıllı.
Ve İngilizler Cornish.
Cornish soyadı.
Evet.
Oradan mı geliyor Cornish?
Ve İngilizler e,
Tabii soyadı da oradan geliyor.
Bak yeni bir şey öğreniyoruz.
bunun anısına Cornish ismini takmışlar. seksenli yıllara kadar Cornish olarak geçti. Ve e, tarihten bu yana
Korneş.
Evet.
Cornish.
Korneş.
Ve tarihten bu yana düşmeli ölümcül kazalar, biz e, çıktılarını alıp getirmek istemedik yani pek hoşnut değil.
Perde takarken düşüp öldü kendisi.
Evet.
Düşüp ölmeler e, had
Tamam.
İlk ölen
safhada. O yüzden biz böyle bir çözüm bulmak
Gerçekten.
gerçekten, yani gerçek bilgiymiş.
zorunda kaldık.
Tabii.
Ve Türkiye'de çok ölen ve
Gerçekten.
Yani bu program
yaralanan var.
Vallahi çok iyi.
gittikçe daha eğitici olmaya başlıyor.
Evet, ne güzel.
Evet.
Çok güzel bir fikir. Alkışlarla Kırmızı Oda'ya
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
uğurluyoruz.
Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.